Anladın mı? Hicran destanını kendinden oku. Mecnun'dan duyup da rivayet etme. Aşkın Leyla'sını gördünse söyle. Söz temsili bulup hikaye etme. Yüz bin Leyla doğar alemde her gün. Senin aradığın zevk, sefa, düğün. Tutacağın işi önceden düşün. Daha ilk adımda ne nedamet etme. Sevdanın oduna pek güvenilmez Tutuşursan eğer kolay sönülmez Bu yolun hükmüdür Geri dönülmez Canına kıymazsan Seyahat etme İyi bak kabına Olmasın delik Boşuna taşırsın Gider gündelik Anında olmalı ettiğin iyilik Alem duysun diye inayet etme Kabe'den maksadın varmaktır yara Kör gibi tapınma kara duvara. Hızır'ı ararsan kendinde ara. Bulamadım gibi rezalet etme. Muhabbet herkesin aklını çelmez. Gönül viranesi kolay düzelmez. Alemden çekinme bir zarar gelmez. Sen kendi kendine hıyanet etme. Şen şatır gönlüne hicran dolmasın. Gençliğin gülşeni, gamla